Adam Sandler mı, Murat Yıldırım mı?
Tabii ki Adam Sandler.
Murat Yıldırım. Tanışsaydık öyle <laughs> olabilirdi, bilmiyorum.
Bu programa bakan kimse yok mu? Ha, merhaba.
Merhaba. Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs> Onedio'nun bu haftaki konukları bizleriz.
Özge'ye sorum.
İlk öpücük mü, son öpücük mü? Son öpücük.
Murat'a sorum, sette hiç Özge'ye gıcık oldun mu? Hiç olmadım. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Çok gıcıksın. Neden hiç olmadım?
Özge Gürel'e sorum. Sorulmasından en çok sıkıldığın soru. Çok fazla <laughs> var.
Mesela?
E, evliliği düşünüyor musunuz?
Aa evet, benim de diğer sıkıldığım bir soru bu aralar.
Çocuk ne zaman mı?
Murat Yıldırım yeni dizi ne zaman demiş.
<laughs>
Bu soruyu bu aralar ben de kendime soruyorum. Bu yıl bir şey yapacağımı istiyorum, gerçekten istiyorum ama istediğimiz senaryo henüz olgunlaşmadı efendim.
Çalışırken ya da aşk hayatında kendine söylediğin daimi söz var mıdır? Varsa nedir? Keyfini çıkar. E, bu ikimize birden bir soru sanırım. Hayatınızdan şöhreti alıp çıkardığımızda geriye ne kalır? Allah, hayatımın yüzde sekseni kalır. <laughs> Geriye hiçbir şey değişmez.
Çok güzel bir sağlam böyle bir Murat Yıldırım kalır benim için.
Temiz.
Gerçek hayatta bir erkek filmdeki gibi sevebilir mi? Sever. Tabii canım, sever.
Özge'ye sorum. Filmdeki gibi bir güne hapsolacak olsam bunun hangi gün olmasını isterdin?
Salı.
<laughs> Pazartesi değil mi? Deliymiş. Ee, bir güne hapsolmak istemem sanırım.
Murat Yıldırım'a sorum, müzik hayatını neden bıraktın?
Öyle bir hayatım vardı.
Evet, aslında bırakmamak gerekir. Tekrar başlayacağım.
Özge Gürel'e sorum. Bir kitap yazsan konusu ne olurdu? Sıradan insanlar olurdu. En büyük hikayelerin orada olduğunu düşünüyorum.
Hayatınızın aşkını buldunuz mu? Bulduk diyorum.
Bulduk. <laughs> Özge Gürel'e sorum. Hayatını anlamlandıran üç şey. İşim, ilişkim ve ailem. İkinize sorum. elli ilk öpücük mü, ilk öpücük mü? İlk öpücük.
İlk öpücük.
Özge ve Murat İlk Öpücük filminden teklif geldiğinde ilk ne düşündüler? Hemen kabul ettiler mi? Ben hemen kabul ettim. <laughs>
Ben de hemen kabul ettim. Murat Yıldırım, aşk için neleri göze alabilirsin? Her şeyi.
Hmm, Özge Gürel'e sorum. Geçmişte yapmadığı bir şey için hiç pişmanlık duydu mu? Bunun adına her şeyi yapmaya <laughs> çalışıyorum gerçekten. Yani o bütün kapıları açmaya ve her şeyi denemeye çalışıyorum. O yüzden yapmadıklarım için de genelde yaptıklarım için duyuyorum. Şunu da yapmaya <laughs> verseydim keşke diye.
Murat, hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray.
İkinize sorum. Eşinize, sevgilinize aşık olduğunuzu anladığınız ilk an neydi? Söylemek istemiyorum. <laughs>
Telefonda verdiğim es. Böyle bir boşluk oldu. Ne diyeceğimi bilemedim bir an. O anda
Allah'ım galiba aşığım mı dedin? <laughs> Heyecandan.
Yani evet. Efendim, bize ayırdığınız bu güzel bölüm için teşekkür ediyoruz.
Size ayırdığımız sürenin sonuna <laughs> geldik diye.
İlk Öpücük yirmi Ekim'de sinemalarda.
Şimdi fragman.